Sevgili öğrencim, en son bu resimden de hatırlayacağın üzere boyalarımızı elemiştik, bulut yapmıştık ve ele sözcüğünü öğrenmiştik. Şimdi ben bu sözcüğü harflerimle yazıyorum. L, E, L, E, L, E, L, Ele. Bunu şöyle kenara alalım ve bugün öğreneceğimiz yeni bir sözcük gösteriyorum. El, ele. El, ele. Aslında hepsini biliyorsun. El ilk öğrendiğimiz sözcüktü harflerden sonra. Daha sonra onunla L ile türettiğimiz L hecemiz vardı. Ondan sonra ele'yi öğrenmiştik. Ele birleştirdiğimiz zaman el, ele sözcüğünü öğrendik. El, ele. Tekrar heceleyerek okuyalım. İlk gördüğüm sesin seslendirmesini yaparak okuyordum. Bunu hiç unutmuyorum. E yazdığım için önce ağzımdan E sesi çıkmalı. El, el, el. E, L. Bunun L olduğunu zaten biliyoruz. Bilmesek bile L sesi önce çıkacağı için L diye okurum. Önüne bunu getirdiğimde E, L, ele, ele, el, ele sözcüğünü okurum. Biraz sonra yazma işlemine geçeceğim ama ondan önce kağıtla, bir A4 kağıdıyla bir karigami kağıt katlama sanatı göstermek istiyorum. Kağıdımı, bunları kenara çekeyim. İkiye katladım. Sonra tekrar katlıyorum. Dörde katladım. Bir kez daha katlıyorum. Şöyle şerit halinde bir katlanmış kağıt elde ediyorum. Fakat ortadan ikiye böleyim bunu çünkü yarısı yeterli. Bununla da başka bir çalışma yaparız. Kağıdımı bu şekilde tutarak üzerine kurşun kalemimle bir çocuk figürü çiziyorum.
Şöyle saçları olsun. Şöyle boynu olsun. Kollarını tam kenara kadar uzatmam gerekiyor. Burada püf noktası bu. Bu çizimi yaparken büyüklerinden yardım alabilirsin ama kendin de çizebilirsin. Çok zor değil. Sadece dikkat etmen gereken çizdiğin figür ister kız çocuk, ister erkek çocuk, ister bir hayvan figürü olsun. Şu kol kısmı kenara gelecek şekilde çizilecek, o kadar. Onun dışında diğer çizimlerini gayet özgür bir şekilde çizebilirsin. Bu ayakları olsun. Örneğin diğer yarısına başka bir figür çizelim. Erkek çocuk yapalım buraya da. Hani saçı şöyle yuvarlak bir kafa, boynu ve kolları. Tek dikkat etmen gereken şey kolları. Şöyle, şöyle ayakları. İstediğin şekilde özgürce çizebilirsin. Şimdi kırmızı bir kalemle bunu nasıl keseceğini gösteriyorum. Tamamen şu çizdiğim yerlerden kesiyorum. Dikkat etmem gereken şey yine şu kol kısmı kat yerine geldiği için şu kısma hiç makas değdirmemem gerektiği. Şöyle kenarlarından kesiyorum. Evet, şimdi keserek göstereceğim. Şöyle başlayayım. Boyu biraz daha küçük oldu. Tamamen çizdiğim yerlerden kesiyorum. Evet, geldim o önemli yere. Şu kat kısmına hiç makas değdirmeden devam ediyorum. Kafası. Evet, diğer kat yerine geldim. Orası da aynen katlı bir şekilde duruyor. Bu yöntemle başka hayvan figürleri, çiçekler, ağaçlar, her türlü çizim yapabilirsin. Şurayı da böyle açarak ayakları ayrık olmasını sağlayayım. Şu kırıntıları alalım. Evet. Şimdi açıyorum ve el ele tutmuş çocuklar. El ele. Evet. El ele. Şöyle bakalım. El, tabii bu bir hece, bir kelime, bu bir kelime. El ele. El ele. Şimdi ne yapıyorum? Kalemimi alıyorum ve bu El ele tutulmuş kısımlara el, ele, el, ele. Renkli kalemle de yazabilirsin. Kurşun kalemle de. El, ele. Böylece bu cümleyi, aslında bu cümle gibi oldu. Ya da iki sözcük diyelim. Cümle olmadı da. İki sözcük. El, ele. Böylece artık bunu unutmazsın. Çok kolay bir şekilde öğrenirsin. Daha sonra eğer istersen çizdiğin bu figüre boyayla şekil verebiliriz. Nasıl? İşte saçları, yüzü, gözleri, gülen bir yüz, diğer başka bir renk olabilir. Başka bir renk olabilir. Evet. Gözleri. İstersen elbisesini boyayabilirsin. Şu iki tanesi sarı olsun mesela. İki tanesi başka renk olsun. Evet, biraz renklensin diye ben biraz acele ediyorum tabii. Ama sen bunu çok daha yavaş bir şekilde, düzenli bir şekilde boyadıktan sonra eğer istersen daha önce bunları da böyle koyalım şöyle. Daha önce yaptığımız bir resim vardı az önce gösterdiğim. Ona yapıştırabilirsin. Hatta şöyle ikiye bölüp, şöyle ikiye bölüp bir kısmını buraya boyadıktan sonra renkli olacak. Bir kısmını buraya yapıştırdığında hem bir çizim resmin hem de kaligrafi, yani kağıt katlama, kağıt kesme sanatıyla oluşturduğun bir çalışman olur. Üzerine de harflerimizi koyduğumuzda el, E, L, el eleyi öğrenmiş oluruz. Bunu kenara alıyorum. Defterimi yanıma getiriyorum. Ve defterime güzel bir şekilde el ele yazıyorum.
Evet. Ben daha önce bir iki satır yazmıştım. Büyük harfle başladım. El, ele. El, ele. El, ele. Başka bir renk kalem alarak, kuru boyanı alarak onunla da yazabilirsin. El, ele. Renk değiştiriyorum. El, ele. El, ele. Evet. Böylece yeni sözcüklerimiz el, ele sözcüğünü de öğrenmiş olduk. Yeniden kağıt harflerimizle yazalım. El, E, L, El, biraz boşluk bırakıyoruz orada. Ele. El, ele. Evet. Birkaç satır yazarsan tam öğrenene kadar hiç bakmadan yazıp, okurken hiç takılmadan okuyacak hale gelene kadar bu sözcükleri tekrar etmeni rica ediyorum senden. Görüşmek üzere. Sevgili öğrencim merhaba. Şöyle bir yaptıklarımızı tekrar edelim. El ele bebeklerimizi kesmiştik <clears throat> ve resmimize yapıştırmıştık. Ben henüz yapıştırmadım ama boyadım. Şöyle göstereyim. Daha sonra defterimize el ele yazmıştık. Evet, el ele yazmıştık. Harflerimizi şuraya koyuyorum. El ele yazıp okumuştuk. El, E, L, ele, el, ele. Evet. Daha sonra ben oyun hamuruyla tekrar harfler yaptım. Sen de bunu tekrar edebilirsin. El, Ele. Evet. El, ele. El, ele. Bunu da kaldıralım. Eli şuraya koyalım. Eleyi de götürelim. Şimdi defterimizde biraz bu sözcükleri öğrenmek için biraz daha alıştırma yapalım. Ödev gibi yapmanı rica ediyorum. Bir satır el yazalım. Satır başı büyük harfle başlıyoruz. Sonra küçük harflerle devam ediyoruz. Boşta kalan elimle defterimi tutuyorum. El, el, sesleri kulağımla iyice duyuyorum. El, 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 el. Güzel. İstersen videoyu durdurup bir satır daha yazabilirsin. Sonra ele yazıyorum. Yine satır başı büyük harfle başlıyorum. E, L, E, L, E, L, Ele, ele, E, L, E, L, E, L. Sonra da iki heceyi, iki sözcüğü birleştirip el, ele yazıyorum. Daha önce yazdığım gibi. El, ele. Renkli yazmıştın. Yine istersen renkli kalemle de devam edebilirsin. Ne kadar yazacaksın? Ne zaman hiç takılmadan, düşünmeden el ele yazacak duruma geliyorsan o zaman öğrenmişsin demektir. El, ele. Öğrenene kadar bu satırları doldurabilirsin. El, ele. Hatta sıkıldığında el ele bebeklerimizi alıp onların saçlarını tekrar düzeltebiliriz.
İstediğin renklerde boyayabilirsin. Elbiselerine düğmeler yapabilirsin. Bazılarına cep çizebilirsin. Sonra tekrar yazmaya devam edebilirsin. El, ele, el, ele. Yine dinlenmek isterken oyun hamurunu alıp tekrar harfler bozulmuş bakın. Bak, tekrar harfleri yeniden oluşturup oyun hamuruyla el ele yazabilirsin. Ya da el ele resmini tekrar alıp yapıştırmadıysan eğer yapıştırma yerine karar verebilirsin. Ya da yapıştırdıysan bunlarda da değişiklik yapabilirsin. Cepler yapabilirsin. Yakalarını yapabilirsin. Düğmelerini yapabilirsin. Yine o da bittikten sonra yine defterinde yazmaya devam edebilirsin. El, ele, el, ele. Bir de küçük harfle yazalım. El, ele. Son satırı yazıyorum ben. İlk harfimi büyük, el, ele yazıp sonra küçük harflerle yazıyorum. El, ele, el, ele. Evet, satırımı ve sayfamı doldurduktan sonra biraz mola verip diğer çalışmalarıma geçiyorum. Görüşmek üzere.